Hoş geldiniz Konya'lı Nazlı'nın mutfağına. Bugün sizlerle beraber bamya yemeği yapacağız. Buyurun başlayalım. Yarım kilo bamyamız var. Bamyalarımızın saplarını keselim. Burada bamyalarımızın saplarını çok fazla derin kesmeyelim. Hemen şöyle biraz uçlarından almamız yeterli olacaktır. Bütün bamyalarımızı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi temizleyelim. Tenceremize 200 gram kuşbaşı etimizi alalım. Etlerimiz sulanıp suyunu çekene kadar kavuralım. Yarım çay bardağından bir tık az yağımızı dökelim. Bir tane kuru soğanımız var. Bir 5 dakika kadar kısık ateşte bu şekilde kavuralım. Kavrulan soğanlarımızın üzerine bir yemek kaşığı salçamızı koyalım. Birkaç dakika salçamızın kokusu çıkana kadar bu şekilde kavuralım. 2 tane ince ince doğramış olduğumuz domatesimiz var. Domatesimizi de ekleyelim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra şu anda tenceremize koyacağımız zaman bamyalarımızı yıkayıp ve tenceremize koyalım. Daha önceden yıkamayalım bamyalarımızı. Bir çay kaşığı kadar limon tozu koyalım. Ve 5 dakika kadar bu şekilde kavrulsunlar. Kavrulan bamyalarımızın üzerine sıcak suyumuzu ekleyelim. Kaynamaya başladıktan sonra tuzumuzu koyalım. Ve bir 20-25 dakika kadar kaynaması yeterli olacaktır. Bamyalarımız çabuk pişecektir. Görmüş olduğunuz gibi asla sünme falan yapmaz. Bu şekilde yaparsanız sizleri de inşallah beğenirsiniz. Ve servis tabağımıza aldık. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz sevinirim. Abone olan herkese de çok çok teşekkür ederim.